Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda oladin göz damlası hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına kanala abone olup videolarımı beğenirseniz beni teşvik etmiş ve desteklemiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Oladin göz damlası genellikle mevsimsel alerjik reaksiyonların tedavisinde kullanılan ve alerjinin şiddetini hızlıca azaltan oldukça etkili göz damlalarından bir tanesidir. Alerjik konjüktivit, polenler, ev tozu veya hayvan tüyü gibi bazı maddelerin ortaya çıkardığı kaşıntı, kızarıklık, göz şişmesi, gözde bulanma gibi alerjik reaksiyonun adıdır. beş mililitrelik formda, formlar şeklinde eczanelerde satılan oladin göz damlası kendinden damlalıklı şişeye sahiptir. Beyaz mavi kutusu ve şişesi bulunmaktadır. Bu damlanın üzerinde steril olduğuna dair ibare bulunmaktadır ve görüntüsü beyaz ve berraktır. Bu damla gözde şişmeyi azaltan ve antialerjik göz damlaları ilaç grubu içerisinde bulunmaktadır. Bunun dışında oladin göz damlası ile alakalı e, ne işe yararı genel olarak derleyip toplamak gerekirse gözdeki siyah noktaların geçirilmesini sağlar, alerji kaynaklı göz şişmesini tedavi eder, mevsimsel alerjik reaksiyonların tedavisinde kullanılır, çeşitli sebeplerle gözde görülen polen, ev tozu veya evcil hayvanların tüylerinden kaynaklı alerjinin tedavisinde kullanılır ve gözdeki yanma, kızarma, hafif batma, sulanma ve kaşıntı gibi sorunların tedavisinde de ilk olarak tercih edilen göz damlaları arasında gösterilmektedir. Oladin göz damlasının faydasından bahsetmek gerekirse göz sağlığını korumaktadır. Bildiğiniz üzere alerji gözler üzerinde oldukça etkilidir ve e, sosyal hem sosyal hayatı hem de konforu ciddi derecede azaltır. Bu anlamda kullandığınız takdirde faydasını anında göreceğiniz ilaçlardan bir tanesidir. Gözün o kırmızı e, ve şiş görünümünü giderir. Aynı zamanda gözdeki ağrı ve kaşıntı gibi rahatsızlık verici durumu da ortadan kaldırmaktadır. E, oladin göz damlası hakkında bilinmesi gereken hususlardan da bahsetmek istiyorum. üç yaşından küçüklerde kesinlikle kullanılmaz. Emziren annelerde anne sütüne geçebilme ihtimali bulunduğu için e, doktorunuz size reçete etmediği takdirde kullanmanız tavsiye edilmez. Sadece gözde kullanılır, gözün dışarısı, dışındaki herhangi bir bölgede kullanılması tavsiye edilmez.
E, ve açıldıktan sonra mutlaka dört hafta içerisinde kullanılmalı. dört hafta içerisinde kullanılmayan ve şişede kalan, e, göz damlası kesinlikle gözlerle temas ettirilmemeli ve mümkün mertebe imha edilmelidir. E, bunun dışında ilacı kimler kullanamaz? Belirttiğim gibi üç yaşının altındaki, e, çocuklarda ve bebeklerde kullanımı mümkün değil. altmış beş yaşından büyük olanlar için tavsiye edilmemektedir. Hamile ve gebe olan, e, kişilerde, emziren annelerde, böbrek ve karaciğer problemi olan kişilerin de kullanılması tavsiye edilmemektedir. Oladin göz damlasının kullanılması durumunda, e, ortaya çıkabilecek yaygın görülen yan etkilerde gözde ağrı, gözde kaşıntı ve kızarıklık. Yaygın olmayan yan etkiler ise kötü tat, kızarıklık durumu, sinüs baş ağrısı, uyku bozukluğu, e, kuru göz rahatsızlığı, gözde kanlanma, gözün ön yüzeyinde renklenme, bulanık görme, gözde tahriş durumu, gözde yorgunluk durumu gibi yan etkiler nadir de olsa görülen yan etkilerdendir. E, Oladin göz damlasının fiyatı da yirmi Türk Lirası ile yirmi beş Türk Lirası arasında değişiklik göstermektedir. Dilerseniz reçeteli, dilerseniz de, e, direkt olarak eczaneden temin edebileceğiniz ilaç grupları arasında yer almaktadır. Oladin damlaya eczaneden ulaşamadığınız durumlarda muadil ya da eşdeğer olarak gösterilebilen birkaç göz damlası daha bulunmaktadır. Onlardan ilki de Dupatin göz damlası, bir diğeri Nianko steril göz damlası, Ofnol steril damla ya da Patanol göz damlası da Oladin'e ulaşamadığınız durumlarda tercih edebileceğiniz muadil, e, göz damlası, e, arasında yer almaktadır. Daha önce oladin damlayı siz kullanıyorsanız ne için kullandığınızı, e, ne şekilde ve ne dozda kullandığınızı aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benim de hem de videoyu izleyecek olan diğer kişilerle paylaşmanızı rica edeceğim. Ya da kullanmadıysanız doktorunuz size reçete ettiyse ya da önerdiyse, yine de ürün hakkında çekinceleriniz veya merak ettiğiniz konular varsa da kullanan kişilere hitaben videonun altında bulunan yorumlar kısmından sorularınızı sormayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.